Selamlar. Word belgesinde sayfa boyutu değiştirme nasıl yapılır? Bugünkü videomuzun konusu bu. İlk önce Word belgemize bir otomatik bir metin yazdıralım. Metin üstünden sayfa boyutunu değiştirelim arkadaşlar. Metin varken daha net görebiliriz. Mesela 5'e 5 boyutunda bir yazı yazdırmış olalım. Evet, şöyle bir sayfalık bir yazımız var. Şimdi bu standart boyutu neymiş bir bakalım. Nereden gidiyoruz? Sayfa düzeni menüsüne geliyoruz ve burada boyut yazıyor. Gördüğünüz gibi tıklayalım. Şu anda bizim sayfamızın boyutu A4 boyutundaymış. Yani bir kağıt, normal bir kağıt boyutunda. Bazı projelerde, bazı işlerde A4 değil de mesela A4'ün bir küçüğü olan A5 boyutu oluyor veya A4'ün bir büyüğü olan A3 boyutlu projeler oluyor. Bunun için sayfa düzenini değiştirmeniz gerekiyor. Boyutunu değiştirmeniz gerekiyor. Sayfa düzenine geliyorsunuz, boyuta tıklıyorsunuz ve mesela A3 seçelim. Şu anda sayfamız gördüğünüz gibi tamamıyla A3 boyutta oldu. Yani biz bu işlemi yaptığımızda yazdırırken herhangi bir yerde tabi ona göre donanımlı bir yazıcı da gerekir. A3 boyutunda çıktı alabiliriz. Mesela daha küçük boyut olan A5'e de seçebiliriz. Mesela mektup boyutu var. Letter dediği mektup boyutu. Buradan da boyutları ayarlayabiliriz. Bunların yanında bize farklı bir boyut lazım ise burada geliyoruz yine boyutlara, tüm sayfa boyutlarını tıklıyoruz. Buradan genişlik ve yükseklikten kendimiz özel boyutta belirleyebiliriz. Belirlediğimiz özel boyutu sadece bu belgeye mi yoksa varsayılan olarak mı ayarlayacağız? Onu da uygulama yerinden seçerek tamam diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sayfa boyutu bu şekilde basitti. Bu şekilde kullanabilirsiniz.